İyi geceler arkadaşlar. Tarihimiz 9 Eylül 2024 Pazartesi, saat şu anda 2 yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. Iskur.is haftalık tahmini, nan tlskbnk.is haftalık tahmini, 4,10 tlhol.is haftalık tahmini, 4,40 TL httbt.is haftalık tahmini, 49,80 TL link.is haftalık tahmini, 264,31 TL genil.is haftalık tahmini, 71,97 tügyo.is haftalık tahmini, 5,47 TL hdfgs.is haftalık tahmini, 1,53 TL Kimris haftalık tahmini, 9 TL 48 kuruş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.